Benim gencolarıma herkese merhabalar. Türkçeyi fulleten harika notlarla, yani T vitaminleriyle karşındayım. Bu seri mükemmel. Ö S Y M'nin sorduğu tüm soruları şimdiye kadar derledim, toparladım. Ne sormuşlar, ne sorabilirler diye ve mükemmel bir bilgi vitamini hazırladım sana hocam. Her güne özel tek tek bir dakika, bir buçuk dakikada alabileceğim bu bilgilerle sınava kadar eksiksiz olarak Türkçeyi halledeceksin. Çok işine yarayacak. Sakın vitaminini almadan o günü geçme diyorum. Haydi bakalım, hazırsan başlıyoruz. Sınavda Türkçeyi fulletecek harika vitamin notlarla ilk notla karşındayım sevgili arkadaşım. Hemen problem notumuz nedir? Adlaşmış sıfat fiil ve adlaşmış sıfat arasındaki fark. Arkadaşım şunu bilmemiz gerekiyor. Çok kıymetli bir bilgi burası. Tiyatroya gelen seyirciler derken farkındaysan şurası isim, burası sıfat. Hangi seyirciler? Tiyatroya gelen. Ben buraya sıfat diyelim. Peki bunu sıfat yapan grup ne? Şuradaki sıfat fiil eki değil mi? Bu grubu sıfat yapan sıfat fiil eki. Ancak hocam peki adlaşmış sıfat fiil ne? Tiyatroya gelenlerin mutluluğu. Dikkat edersen buradaki gelen seyirciler, gelen insanlar, buradaki isme yer verilmemiş. O zaman ne olmuş? Gelenlerin mutluluğu. Yani ben bir tane fiilimsi sıfat fiil eki kullandım. Bu sözcük artık adlaşmış sıfat fiil oldu. İşte bu kadar basit, bu olayı çözmüş olacağız. Peki adlaşmış sıfat ne sevgili arkadaşım? Haydi dilersen ona da bakalım. Burada da yaralı adam araçtan zor çıktı cümlesinde dikkat dikkat, adam sözcüğü bir isimse nasıl adam, yaralı adam bir sıfatımız. Peki ben bu durumda bunun nasıl adlaşmış sıfat olduğunu bulabilirim? Aşağıdaki örneğe bak hemen. Yaralı araçtan zor çıktı. Kim çıktı? Yaralı. Yukarıdaki sıfat özelliği neden? Çünkü isimden önce gelmesi ve ismi nasıl sorusuyla ne yapması? Nitelemesi. Peki aşağıda baktığında sadece kim sorusuna cevap veriyor. Yaralı, yani yaralı insan. Demek ki şu adam ortadan kalktığında tek başına kullanılırsa işte bu da adlaşmış sıfat olmakta sevgili arkadaşım. Dolayısıyla her iki konu da bizim için çok kritik konuydu ve ben bu iki konuyla ilgili de problemimi ne yaptım hocam? Çözdüm. Harikasın. Haydi bakalım. Yarınki vitamin notlarda görüşmek üzere. Hoşça kal.